Barışırlar, barışırlar merak etme sen. O kadar güzel, o kadar mükemmel ki. Can Bey büyük ihtimalle barışır. Polen tam barışılacak kadın, öyle söyleyeyim sana. Ay, ay hay Allah.
Ya hay Allah.
Ee, Can Bey ben birazdan çıkacağım, bilgisini vereyim.
Tamam, ben yarın on ikide gelirim. Seni alırım, birlikte gideriz mekana.
Tamam ama Polen Hanım ayıp olmasın. Yani eğer barıştıysanız...
Barışmadık sanırım. Barışalım mı? Ne önerirsin?
Sana bir sır vereyim mi?
Ha sır mı? Verme, verme, sır verme. Acı çekiyorum sonra, verme, ne olur verme.
Vereceğim. Albatros'u buldum.
Nerede?
Yalnız sana bir şey söyleyeyim. Haberin olsun, o albatros falan değil ha.
Can Bey siz nereden biliyorsunuz?
Nişanlın Osman'a ne olur senin ha? Nişanlın Osman'a, onu söyle.
Osman'la aşkımız son sürat devam ediyor.
Albatros'u ne yapacaksın sen?
Hesap soracağım.
Sor bakayım şu hesabı, nasıl soruyorsun? Bir sor, sor bakayım.
Çok çok pis hesap sorarım ben.
Çok pis.
Erkenci Kuş yeni bölümüyle yirmi sekiz Ağustos Salı akşamı Star'da.